Sosyal işlerle ilgileniyoruz. Bu da arkadaşım.
Hoş geldin. Ben de doğum Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Özgecan'a yapılan bizim çocuklarımıza, kendi çocuklarımıza yapılmış gibi hissediyoruz. Başka ne hissedebiliriz ki?
Özgecan hepimizin evladı. Ya çok üzgünüz yani.
Kadınlarımızın haklarını savunmak için buradayız. İnşallah bu son görevimizdir diye düşünüyorum.
Özgecan kızımızın ailesine Allah'tan sabır diliyorum. Gerçekten yürekleri ağza getiren bir durum. Allah onların yardımcısı olsun.
Bugün burada Özgecan Aslan kardeşimiz için toplandık. Halkımız duygularını, düşüncelerini ve Özgecan'ın ailesinin acısını paylaşmak için buraya geldiler. Sağ olsunlar. Yoğun ilgi gösterdiler. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Bu da arkadaşım.
Hoş geldin. Ben de doğum Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın vahşice katledilmesini kınamak ve bu büyük acıyı paylaşmak için Özgecan'a yapılan bize yapılmıştır sloganıyla 39 ilçemizde eş zamanlı olarak bir çalışma gerçekleştirecektir.
Bu hadise yeniden hepimizin aklımızı başımıza alması, bu olayları doğru bir şekilde değerlendirmesi, düşünmesi ve ders çıkarması gereken önemli bir hadise. Özgecan'ın şahsında kadınlarımıza yönelik vahşeti burada kınarken sadece onları değil, elbette çok önemli. Biz bütün mazlumları, bütün masumları, bütün mağdurları dikkate almalı ve bu bir araya gelişimizde tarafımızı belli etmeliyiz. Mağdurlardan, masumlardan, mazlumlardan yanayız ama aynı zamanda zalimlere, vahşilere, canilere, vandallara ve tüm katillere de karşıyız. Güçlü olmak, zulmetmek hakkını vermez. İmkan sahibi olmak, başkalarını mağdur etme hakkını vermez. Hepimize düşen şey, bu işten kendi adımıza ders çıkarmak ve kendi iç dünyamıza bakmak olmalı. Hepimiz aynaya bakalım. Hepimiz içimizdeki canavarla baş etmek için birbirimize yol arkadaşlığı edelim. Medeni bir toplum olmanın yolu, kentli bir toplum olmanın yolu da şiddetten uzak durmayı gerektiriyor. Biz Allah'a hamdolsun her zaman mağdurun, mazlumun, masumun yanında olduk. Bedel ödemek pahasına. İnşallah arzu ettikleri gibi barış içinde, kardeşlik içinde, huzur içinde birbirimize sevgi ve muhabbetle baktığımız bir toplum hep beraber inşa etmek içinde oluruz.